Yasemin Liva.
Yasemin Liva.
Efendim?
Ne oluyor böyle?
Yağmur yağıyor.
Bu ne kadar hızlı yağdı yağmur.
Evet.
Arkadaşlar bakın gökyüzünün haline bakın, nasıl yağıyor yağmur.
Sis olmuş diğer öbür taraf.
Evet evet, çok yağıyor. Bakar mısınız şu yağmura? Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Ama buraya çok gelmiyor arkadaşlar.
Evet, balkonumuza doğru yağmıyor çünkü. Çok hızlı yağıyor değil mi? Hadi bize yağmur yağıyor şarkısını söyle bir tane.
Çatıdan böyle böyle fış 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 çok fazla su akıyor.
Hadi bize yağmur yağıyor şarkısını.
Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor.
Peki bu şarkıdaki Arap kızı sen mi oluyorsun? Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor.
Aa, kafam ıslandı.
Arkadaşlar şu yağmura bakın.
Kafam ıslandı.
Çok felaket yağıyor şu an. Çok hızlı hızlı yağıyor. <laughs> Yasemin Liva ne yapıyorsun? Islanma. <laughs> Islanma. Topla saçlarını. Bakın arkadaşlar, size göstereyim yağmurun nasıl yağdığını. Peki ne diyorsun arkadaşlara bu yağmurda?
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Like bekliyorum.
Yasemin Liva'nın kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden bol bol like bekliyor.